Evet değerli takipçilerimiz, Volkswagen grubundaki kronik sorunlardan bahsedeceğiz. Bunların en büyük sorunu kurumdur. Görüldüğü gibi bunun içi daha dolu. Biz temizledik. Şimdi şuraya çekelim. Bura EGR borusuna giden kanal. Burası tıkalı şu anda. Burayı temizleyeceğiz. Emme manifoldu görüldüğü gibi içi kurum bağlamış. O kurumlar temizlenecek. Ondan sonra arabamız tabi turbo devreye girmez. Çekişten düşer. Yakıtı 5.6'dan 8.5'e kadar yükseltebilir. Yani yakıt sarfiyatı artar. Dediğim gibi Volkswagen grubunda mutlaka bunlara dikkat edin. Ankara Oto Tamir Bakım Servisi'ni takipte kalın. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.